Hadi pusulayı tekrar izleyelim. Bugün araştıracağımız matematikçi düşünceleriyle tüm dünyayı etkileyerek adını bilim tarihine yazdırmıştır. Hazar Denizi'nin doğusundaki Harizm'de dünyaya geldiği kabul edilen, doğum ve ölüm tarihleri ise kesin olarak bilinmeyen matematikçi sekiz yüz on üç sekiz yüz otuz üç yılları arasında çalışmalarının en parlak dönemini yaşamıştır. Matematik tarihine cebirin kurucusu olarak geçmiş ve Orta Çağ'ın beş büyük matematikçisi arasında yer almıştır. Matematiğin yanında astronomi ile yer bilimleri konularında da üstün çalışmalar yapmış ve eserler vermiş olan bu büyük bilim insanı yetenekleri sayesinde yedinci Abbasi halifesi Memun tarafından önemli görevlere getirilmiştir. O dönemde dünyanın bilim ve sanat merkezi olan bir şehre davet edilen matematikçi, ilk eğitici cebir kitabının yazarı ve cebiri ayrı bir disiplin olarak tanıtan ilk bilim adamıdır. Zarf bu büyük matematikçinin davet edildiği şehirde seni bekliyor dostum. Hemen araştırmaya başlarsan iyi edersin. Yarın yine aynı saatte T R T Çocuk'ta buluşalım. Hoşça kal.